Herkese iyi akşamlar öncelikle. Bizim adımıza ligin ikinci yarısı olarak, başlangıcı olarak gördüğümüz Fenerbahçe maçı, evimizde oynadığımız maç çok ciddi önem arz ediyordu. Ligin ikinci yarısında çünkü çok iyi başlangıç yapmak istiyorduk kendi sahamızda. Ama maalesef bizim adımıza travmatik, bu sene yaşadığımız, çokça yaşadığımız travmatik yenilgilerden bir tanesini daha ekledik. Ben en başta Fenerbahçe galibiyetinden dolayı tebrik ediyorum. Jorge Jesus'u, ekibini, oyuncuları, Fenerbahçe camiasını. Maçı kısaca değinirsem, ilk yarısı baktığımızda bizim tarafımızdan özellikle topun bizde olduğu bölümleri kötü oynadığımız bir bölüm. Gerçekçi yaklaşırsak. Bulduğumuz geçişleri çok doğru kullanamadığımız, az topa sahip olduğumuz, fazla üretemediğimiz Fenerbahçe'nin ürettiği 2-3 pozisyon vardı. Devreyi 0-0 girebilmek bizim adımıza önemliydi, anlamlıydı. Mağlup da girebilirdik. Ama ikinci yarı devre arası bir takım içeride taktiksel dokunuşların da etkisiyle beraber bence ikinci yarı oynanan oyun tamamen farklıydı. Oyun her ne kadar onlar biraz daha topa sahip olsa da daha net pozisyonlar üretmeye başlayan, daha net duran, geçişleri kovalayan takım bizdik. Oyunun bizim lehimize döndüğünü düşündüğümüz anlarda da öncesi kaçırdığımız direkten dönen bir pozisyon sonrasında da bizim adımıza yakışmayan, hafta boyunca özellikle çalıştığımız Fenerbahçe'nin savunma arkasına attığı toplardan birinde stoperden santrfora atılan topla bizim adımıza talihsiz, onlar adına bu sezon ulaştıkları gollerden bir tanesini daha atarak 1-0 öne geçtiler. Oyundan vazgeçmedik, dengeyi sağladık. Sonrasında 89. dakikada bizim adımıza travmatik pozisyon. Onların attığı bir gol. Bizim çok itiraz ettiğimiz, bize göre haklı olduğumuz, ben hala haklı olduğumuzu savunduğum, bir tane değil pozisyonda bakılması gereken 3 tane pozisyonun olduğu. En önce Durel'in pozisyonuyla başlayan, onun yerde olduğu. Sonrasında geçiş yakaladığımızda Emre Mor'un Geraldo'ya iki tane temasıyla dengesini bozarak devamı. Sonrasında da Samet'le Geraldo'nun pozisyonu. Sonrasında yediğimiz gol.
Sonrasında 2-1 yeniye düştüğümüz ama hala bırakmadığımız ve nitekim ikinci golü de bulduğumuz bir oyun. Bizim attığımız golde gerçekçi konuşuyorsak ben sezon başından beri hep öyle olmaya dikkat ettim. Evet, orada da faulün oldu. Hakemin doğru karar aldı. VAR'ın etkisiyle. Bir oyun. Ve 2-1 kaybettiğimiz, dediğim gibi travmatik bizim adımıza yenilgi. Sadece oyunun içinde kalan bir teknik adamım. Biliyorsunuz. Ama biz bu ligde mevcut kısıtlı imkanlarla sadece oyun gücümüzle oynadığımız oyunla var olmaya çalışan, gelişmeye çalışan bir kulübüz. Stadımızı geliştiriyoruz. Işıkları yapıldı, birçok renovasyonlar yapıldı. Hepiniz gördünüz. Oyunumuzu geliştiriyoruz, kadromuzu geliştiriyoruz, büyümeye çalışıyoruz. Burada bir takım tesisler yapılmaya çalışıyor. Ama bunların hepsini yaparken de bunların hepsini biz fair play içinde centilmence kimseyle uğraşmadan, dalaşmadan yapmaya çalışıyoruz. Benim itirazım hakem arkadaşlara, ki sadece övgü için konuştum. Bir kere algoritmalarla alakalı şu ana kadar ligde en çok hakkı yenen takım Ümraniyespor olduğunu belirttim. Hala da aynı olduğunu söylüyorum. Bizim lehimize bir hata olduğu zaman hiçbir şekilde ne hikmetse düzeltilmeyen VAR kararları bizim aleyhimize olduğunda bugün de olduğu gibi hemen düzeltilebiliyor. Benim en büyük itirazım bu. Kendi adıma takım için bırakın bir puanı 0.01 puan istemiyorum. Her şeyin adaletli, dürüst olmasını istiyorum bu ligde. Ama büyük takımların çıkarları uğruna da bizleri maalesef yeri geldiğinde kullanabilecekleri takım hüviyetine sokmalarına da kalben kaldıramıyorum. Oyuncularımın hepsini yürekten kutluyorum. Özellikle ikinci yarı ortaya koydukları, maçın başından beri ortaya koydukları mücadele, ikinci yarı gösterdikleri direnç, benim söylediklerim direktifleri yerine getirmeleri. Bu gibi sebeplerden dolayı oyuncularımı yürekten kutluyorum. Bugün bu dosyayı kapatacağız. Cumartesi günü bizim Antalyaspor'la deplasmanda çok önemli bir maçımız var. Ama şunu da herkesin bilmesini istiyorum ki, bırakın stadımız da küçük olsa, camiamız da küçük olsa, oyuncularımız da isim olarak küçük olsa, kamuoyunun gözünde, bütçemiz de küçük olsa, Ümraniyespor olarak ben dahil, oyuncularım dahil büyük mücadelemize bundan sonra da biz kendi adımıza devam edeceğiz. Bunu çok net bir şekilde belirtmek istiyorum. Fenerbahçe Kulübü'nün de camiasını da kutluyorum galibiyetlerinden dolayı.